Güçlüyken zayıf görün, zayıfken güçlü görün. En üstün savaş sanatı düşmanına savaşmadan boyun eğdirmektir. Düşmanını ve kendini tanıyorsan yüzlerce savaşın sonucundan korkmana gerek yok. Kendini tanıyor ama düşmanını tanımıyorsan kazandığın her zafer için bir yenilginin de acısını çekeceksin. Ne düşmanını ne de kendini bilirsen her savaşta yenilirsin. Planların gece gibi karanlık ve aşılmaz olsun ve hareket ettiğinde yıldırım gibi düş. Kaosun ortasında fırsat da vardır. Tüm savaşlar aldatmacı üzerine kuruludur. Bu nedenle saldırabildiğimizde yapamayacak gibi görünmeliyiz. Düşmana yaklaştığımızda düşmanı uzakta olduğumuza inandırmalıyız. Uzaktayken onu yakında olduğumuza inandırmalıyız. Başarılı savaşçılar önce kazanır, sonra savaşa gider. Mağlup savaşçılar ise önce savaşa girer, sonra kazanmaya çalışır. İnsanları bekledikleri şeyle meşgul edin. Onları öngörülebilir tepki kalıplarına soktuğunuzda bu onların zihinlerini meşgul eder. Siz de bu sırada onların tahmin edemeyecekleri olağanüstü anı beklersiniz. Uzun süren bir savaştan fayda gören hiçbir millet yoktur. Ne zaman savaşacağını ve ne zaman savaşmayacağını bilen kazanır. Tuzlu suya batırılan en iyi kılıç bile sonunda paslanır. Rüzgar kadar hızlı ve orman kadar biçimli hareket et. Ateş gibi saldır, dağ gibi sakin ol.
Fırsatlar ele geçirildikçe çoğalır. Savaşmak isteyen önce bedelini hesaplamalı. Savaş sanatı devlet için hayati öneme sahiptir. Bu bir ölüm kalım meselesi. Ya güvenliğe ya da yıkıma giden bir yoldur. Dolayısıyla hiçbir şekilde ihmal edilemeyecek bir araştırma konusudur. Kendini tanı ve tüm savaşları kazan. Bilge savaşçı savaştan kaçınır. Harika sonuçlar küçük kuvvetlerle elde edilebilir. Adalet çarkları yavaştır ama iyi çalışır.